Ama bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Bunu mu duvara atacağım? Ay, kimseye laf falan atmadım arkadaşlar. Yani düzenli olarak burada oturup yayın izlemiyorum. Kim ne demiş, ne yapmış diye bakmıyorum. O yüzden aynı cümleleri kurmuş olmamız bir şeye çıkmıyor yani, anladınız mı? İstediğiniz yere çekiyorsunuz, istediğiniz gibi yansıtıyorsunuz. Ama o işler istediğiniz gibi değil. Yani. Yeter. Yeter. Delirtmeyin beni. Ay bu ne? Yüzük bunlar. Sonra ne? Allah aşkına sizin bunları kullanıyor olmanız lazım. Kullanmıyor musunuz hiçbiriniz bunları? Ne işe yarıyor bu şimdi? Hiçbir işe yaramıyor. Dönüyor mu? Hiçbirinizde yok mu bundan bak? Mıknatıs var evet bunun içinde. Evet. Böyle oluyor. Sonra böyle ayrılıyor. Ne bu tam olarak? Ne işe yarıyor bunlar? Parmak mıknatısı. Yani <laughs> bunların bir amacının olması lazım ama. Var mı bunların bir amacı? Bence bir amaçlarının olması gerek. Yüzük. Mesela dönüyor da bu kendi içinde böyle. Duvara at. Ben bunu duvara atarsam bu duvarı çizer. Vallahi çizer. Ses mi çıkıyor duvara attığımda? Hiçbir ses çıkmadı. Hiçbir ses çıkmadı bunu duvara attığımda. Nasıl öbür duvara at? Pembeyi duvara at. Ha bunu. Hiçbir işe yaramıyor. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Al bak duvara fırlatayım şimdi bak. Olmuyor. Hiçbir işe yaramıyor bunlar duvara atınca falan. Beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Sonracığıma başka nerede o? Bundan aldım. Bundan aldım. Bunu da merak ediyordum. Bu ne?
Bu nasıl stres? Aa güzel. Bak. Güzel. Bu hoşmuş. Bunu sevdim. Ama tırnaklarımdan dolayı galiba yapıyorum. Simple simple. Simple simple. Bakın. Neymiş? Popit. Popit. Güzel güzel. Sinir stres oluyor bu galiba. Bak. Oh. Bir rahatlama geldi bana. Sanmıyorum ama bununla geçeceğini. Böyle bir şey aldım. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar hep böyle stres oyuncaklarıymış. Stres atmak için yapılan oyuncaklar. Ben stres atmak için daha çok ne yapıyorum? Ah! Bak! <laughs> Çok iyi. İçinden sincap çıktı. Mükemmel. Yemin ederim bu çok iyi. Sincap çıktı içinden. Çok iyi. Simple simple. Simple simple simple. Ay bakayım dur. Ay yumuşacık bu. Gördünüz mü? Bak şimdi geri gelsin. Bak. Ay. Vıcık vıcık. Vıcık vıcık bir şey bu. Böyle bir şey almışım. Bu arada beni takip etmiyorsanız şuradan takip ede basarak beni takip edebilirsiniz. Takip etmeyen ve yeni gelen arkadaşlar oracıktan takip edebilir. Neymiş bu? Bu da Simple Dimple. Simple Dimple. Değil mi? Ha. Ay, dur kafası ters döndü. Ahtapot poplit bu. Dimple dimple. Ama nasıl çalışıyor? Önemli olan o. Ben yapamıyorum şu an bence bunu. Aşkım bu poplit, diğerleri simple. Bu popit. Ben gerçekten bunların ne olduğunu bilmeden aldım. Hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum. En iyi dörtte... Oo, çok iyi. Ahtapot popit denir ona. Tamam. Ben şimdi ne yapacağım bunu böyle? Pıt pıtlatacağım mı?
Aa! Bunu bir yere koymam gerekiyor değil mi? Parmaklarımla. Popitin içine jelibon koy. Bu nasıl bir fantezi peki? Kafanda yap. Nasıl yapayım kafamda kız? Poplit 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 pit. Evet. Dur bakayım. Hah. Poplit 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 tit. Meçhul teşekkür ederim. Goldmine için. Ağzı aynı böyle. Ay. Başka ne aldım biliyor musunuz? Bu da üçlü poplit o zaman. Değil mi? Bu da üçlü poplit. Bundan aldım. Bu ne bilmiyorum. Bubble Boom. Neymiş bu? Ne bu? Ne yapacağım? Elim sıkıştı içine. El kası mı bu? Ne? El kası için mi bu? Ne bu? Aa, elim kaldı içinde. Birebir denk gelsin şöyle. Ha. Bir tek şu ses güzel. Meçhul. Aa! Unicorn için teşekkür ederim. Ama aa! Bu bir boka yaramıyor bu. Çözdüm. Bak. Böyle sıkıyorsun. Böyle patlatıyorsun. Aha. Bak. Aha. Allah çarpsın çok güzel. Bak şimdi sevdim. Çok iyi. Yemin ederim çok. Şu an en iyisi bu hatta.